O halde telefonumuzu alalım. Diğer hatırlatmalarımızı daha sonra yapalım. İzleyicimiz beklemesin. Hoş geldiniz yayınımıza.
Alo, iyi günler hocam. İsmini vermek istemiyorum.
Peki buyurun.
Benim bir sorum olacaktı hocama.
Buyurun.
E, ben şimdi bende bir e, tiksinti hastalığı var. Sürekli banyo yapıyorum. Hocalara gittim bir sürü. Hocalar da diyor ki bana işte üç harfler dokunmuş ondan öyle kaynaklanıyor diyorlar. Ama doktora gidiyorum. Doktor da psikoloji diyor resmen. Bu yıkanma hastalığından nasıl kurtulabilirim?
Ne zamandır var bu rahatsızlık?
Bu e, on beş yirmi senedir var.
Oo, on beş yirmi yıldır devam ediyor. E, abdest alırken mi yoksa hani sadece abdestte mi?
Evet. Hayır.
Banyo.
Sürekli her zaman yıkanma hissediyorum kendimi. Pis hissediyorum kendimi sürekli.
Ve gusül abdesti alıyorsunuz.
Yıkanıyorum, banyo yapıyorum, evet.
Yıkanın, banyo yapıyorsunuz, evet.
Evet.
Peki bunun dışında vesveseleriniz oluyor mu? Namazda oluyor mu?
Evet oluyor.
İbadetlerde?
Namazda da oluyor. Namazda şaşırıyorum.
Evet.
Ondan sonra tekrar geri kılıyorum namazımı.
Hmm.
Bir de sabahları e, şey sabah namazını biraz geç kılıyorum. Sünnetini de e, farzını da kılabilir miyim? Onu soracaktım hocama.
Sabah namazına uyanamadığınız zaman geç kılıyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, sünnetiyle beraber kılabilir miyim? Evet, iki soru oldu.
Evet.
Peki bu rahatsızlığınız için yardım alıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ben doktora gidiyorum. Doktorlar psikoloji diyor. E, hap kullanıyorum şu an. Ama hocaya gittiğim zaman da üç harfler dokunmuş diyorlar.
Evet, evet.
Sürekli banyo yapmak istiyorum. Sürekli. Mesela bir şeye dokunuyorum, giriyorum, banyo yapıyorum.
Allah Allah. O derece.
Evet, çok on beş yirmi senedir var bu hastalık üstünde.
Allah Allah.
Hiç geçmedi. Hap, haplarla da faydası yok.
Evet. Evet. Peki hocamıza sözü bırakalım. Ee, lütfen televizyondan takip edin cevabı. Teşekkür ediyoruz. Selam ediyoruz.
Oldu, iyi günler.
Sağ olun. Hocam neler söylersiniz?
Bir kere hemen son sorusu, sabah namazını vaktinde kılamadım. Vakti geçtikten sonra, güneşin doğuşundan kırk beş dakika geçtikten sonra o günün sabah namazını kılmak istiyorum. Sünnetiyle birlikte mi kılacağım dedi.
Evet.
Evet, sünnetiyle birlikte kılacak. Ama yani vaktinde kılmak çok önemli. İki rekatçık sabah namazının sünneti dünyalardan, dünyada olanlardan çok daha değerlidir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Ama öyle oldu, böyle oldu, vaktinde kılamadı. E, güneşin doğuşundan kırk beş dakika geçtikten sonra e, öğle ezanı okunmaya on beş yirmi dakika kala bu, bu süre içerisinde e, o günün sabah namazını kılarken sünnetiyle birlikte kılacaktır.
Sünnetiyle beraber. Peki hocam ben de ilave soru yönelteyim size. Ee, bu namaza nasıl niyet edilir?
Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Bugün vaktinde eda edemediğim Hı. sabah namazının sünnetine.
Vaktinde eda edemediğim sabah namazının sünneti.
Vaktinde eda edemediğim sabah namazının sünnetine, sabah namazının farzına.
Bu şekilde niyet edilir.
Evet, öyle edeceğiz.
İlk sorusu hocam, cinler musallat oldu demişler.
İlk soru, efendim bir kere cinler musallat oldu. Cinler e, bize böyle e, musallat olup da e, pis göstermek, ya, ya öyle bir şey, öyle bir şeyler olmaz.
Kirlisin, hadi banyo yap, temizlen. Evet.
Olsa olsa hani o ona şeytan diyoruz işte onlara. Onlar bizi işte namazı kıldırmamak, iyi yola, hayır yoluna gitmemek gibi telkinleri olabilir. Yoksa e, musallat olup da bizim boğazımıza basma, bilmem falan böyle şeyler olmaz. Allah izin vermedikçe onların herhangi bir e, yapmaya yetkileri yoktur. Bunu böyle bilelim. Yani şimdi cinler musallat oldu. O yüzden sen kendini pis de hanımefendinin şöyle düşünmesi lazım. Şimdi buraya dokundum, ha el, elim pis oldu.
Öyle diyor zaten.
Gideyim bir banyo yapayım.
Öyle diyor. Öyle hissediyor.
Ya benim Rabbim ne diyor? Peygamberim ne diyor? Ne zaman banyo yapmalıyım? Ne zaman banyo yapmalıyım? Bunu Rabbim söylüyor. Yok ben kendi kendime elimi şuraya dokundum ya, ben pis oldum. Ee, olmaz, gidip illa banyo yapmam lazım. Bu, bu benim e, duygusal bir hareketimdir bu. Akıl, akılla, dinle ilgisi yok. Din böyle demiyor. Rabbim böyle demiyor. Peygamberim böyle demiyor. Ne zaman abdest almalıyım? Ne zaman gusül yapmalıyım? Bunu kitabımız söylüyor. Yani Kur'an söylüyor, hadis-i şerifler söylüyor. Biz o, o değil, kendi kendimize ha şuraya dokundum, öyleyse ben pis oldum, İlla gusül yapmalıyım. E bu doğru değil. Zamanımı israf ediyorum, suyu israf ediyorum. E bunlar da haramdır, yanlıştır. Bunlara da hakkım, yetkim yok. Yani bakın, kendime bunları söyleyerek etkilenmeliyim. Ha, demek ki Rabbim gusül yap demiyor bana. Peygamberim demiyor bana. Ben kendim diyorum bana. İşte şeytan bunu telkin ediyor bana. Sen pissin diye telkin ediyor. Ben de onun oyuncağı oluyorum.
Hadi saatlerce banyoda.
Ben de onun, ya hem saatlerim orada geçiyor, zamanım israf oluyor, su israf oluyor ve belki sağlığım için de uygun değildir bu yani.
Tabii namazda da hocam aynı. Hocam zaten destek de alıyormuş. Obsesif kompulsif diyorlar ya buna, takıntı hastalığı.
Evet.
Ya bu tedaviye devam edecek e, izleyicimiz o halde.
Sonuç alamıyorum diyor.
Tabii pis, pis, psikiyatriste gitmeli.
İlaç kullanıyorum diyor.
Mesela bir dahiliye uzmanına değil de bir psikiyatriste gitmeli.
Elbette destek almalı.
Bir, bir öyle on, ondan destek almalı.
Ve o desteği de bırakmamalı, değil mi hocam? Yani gidip hocalarda bunun çaresini aramamalı.
Ve dini bakımdan da bu duygu lazım. Bu duygu, zannederim o psikiyatrist de bunu telkin edecek. Buna, buna inandı mı iş kurtulacak o zaman. Sen diyecek Allah'a, peygambere son derece saygılı, itaatkar bir Müslümansın. Rabbimizin böyle bir emri yok.
Hı hı.
Peygamberimizin böyle bir emri yok. Öyleyse senin yaptığın yanlış.
Evet.
E buna inanınca kurtulacak.
İnşallah.
Evet.
Hocamın dini yönden tavsiyeleri bu ama zaten izleyicimiz söyledi, destek alıyormuş. O desteği almaya da devam edecek inşallah.
Doğru efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.